Merhaba arkadaşlar. Bilim Kurulu toplantısı an itibariyle bitti. Bakan Fahrettin Koca'dan önemli açıklamalar geldi. Peki okullarıyla alakalı bir açıklama geldi mi? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bilim Kurulu toplantısından okullar ile alakalı herhangi bir açıklama gelmedi. Ancak yapılan açıklamada son dönemde omikron varyantı kaynaklı olarak artan vaka sayılarının şu an itibariyle düşüşe geçtiği izlenmektedir dedi Bakan Koca. Ve omikron varyantı kaynaklı vakaların en yüksek olduğu İstanbul'da vaka sayısı son on günde yüzde altmış iki oranında azaldı. Bu durum diğer illerimiz için de benzer seyirdedir. Geçtiğimiz hafta başından itibaren vaka sayılarında düşüş başladı. Gelecek iki hafta içinde önemli düşüşler beklenmektedir dedi vaka sayısı için Bakan Fahrettin Koca yaptığı açıklamada. Son bir hafta içerisinde hastaneye yatışlarda da yüzde yirmi sekiz oranında düşüş yaşanmıştır. Sağlık kapasitemiz zorlanmadan en yüksek vaka sayılarının yaşandığı dönemde sorun yaşanmamıştır dedi Bakan Fahrettin Koca yaptığı açıklamada Bilim Kurulu, Bilim Kurulu toplantısı sonrası. Peki e, okullar ile alakalı herhangi bir açıklama e, gelebilir mi bu saatten sonra? Yani daha doğrusu bu durumdan sonra. Şunu belirtelim ki okullar ile alakalı da her gün yeni açıklamalar gelmeye devam ediyor biliyorsunuz ki. Bakan Fahrettin Koca tarafından da Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den yüz yüze eğitim açıklamaları geliyor. Şu anki duruma dair açıklamalar geliyor. Kapanan sınıflara dair açıklamalar geliyor. Yani açıklamalar geliyor. Son günlerde çocuklarda da vaka sayısı arttığı belirtiliyor. Yani çocuk vaka sayılarında da ciddi artışlar olduğu belirtiliyor uzmanlar tarafından yapılan açıklamada. O nedenle öğrencilere yönelik açıklamalar ve yeni e, kararlar, yeni tedbir kararları belki de gelme ihtimali bulunuyor. E, yapılan açıklamalara göre bunu da sizlere belirtelim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.